Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana'dan herkese merhaba dostlarım. Bugünkü videomuzda birkaç video öncesinde hatırlarsınız yaklaşık bir 200 tane Çin bıldırcını yumurtasını kuluçka makinesine koymuştuk. Onların çıkımı başladı. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. İnanılmaz heyecanlıyım. Makinenin içerisinden harika sesler geliyor. Öncelikle ispençlerime koskocaman bir maşallah bekliyorum. Allah en güzelini sizlere de nasip etsin dostlarım. Bu arada kümesimizden Hint tavuğu rengindeki Serama kızımızla yukarıdaki duran oğlumuzu Kütahya'dan Murat Bey'e gönderdik. İnşallah bol bol yavru alır kendisi. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Hadi gelin hep beraber kuluçka makinemizin başına geçelim. Ve civcivlerimiz ne durumda, kaç adet çıkmış, kaç adet çıkmamış hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, kuluçka makinemin başına geçtim. Bıldırcınlarımızın çıkımı başladı. Şöyle bir taşıma kutusu ayarladım. İçine de bez serdim üşümemeleri için. İçeriden inanılmaz bir ses geliyor. Bakalım kaç tane çıktılar, hiçbir fikrim yok. Çok heyecanlıyım. Her çıkımda da aynı heyecanı yaşıyorum. Bismillah deyip kapağımızı açtım. Şöyle bir iki sepette de varlar bu arada. Önce birinci sepeti halledeceğim. Şöyle koyalım. Kafalar gözüküyor. <laughs> Çok güzeller maşallah. Bismillah deyip kapağı açtım. Oo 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 oo. Bin maşallah. Bin maşallah. <laughs> Çok güzeller ya Rabbim ya Rabbim. Bin şükür. Daha bir de bunun gibi bir sepetimiz daha var. Şimdi hızlı bir şekilde bu bıldırcınları ben ayıklayıp bu kutuya koyacağım. Çıkamayanlara da yardım edeceğim. Sonra diğer sepeti de çıkaracağım. Bakalım toplamda kaç tane yavrumuz doğmuş. Zaten şöyle çıkamayanlar var. Dolu ve çatlatmışlar. Şöyle bir tane göstereyim. Belli hemen. Yaşı içinde. Hafiften kapağını açtım. Çocuğumuz burada. <laughs> Maşallah. Hemen yardım edeceğim. Hemen toplayayım kutuya, videoya devam edeyim. Şöyle çıkmayan yumurtalarımız var. Yardım ettiğim civcivlerimiz var. Islak ıslak. Onları buraya koyuyorum. Kabukları buraya aldım. Civcivlerimizi buraya aldım. Şimdi ikinci sepete başlayacağım. Çünkü ikinci sepetimiz de var.
Bismillah diyelim ve o sepetimizi de alalım. Bu sepetimizi geri koyalım. Üşümesinler. Üstüne tekrar elma sirkeli su dökeceğiz. Şöyle Bismillah dedim, kapağı açtım. Bin maşallah burada da varlar. Hemen bunları da toplayalım. İkinci sepetimize koyalım. İkinci sepetin yavrularını da aynı kutuya koyalım. Bismillah. Mıngıl mıngıllar yerlerinde durmuyorlar. Yeni çıkanlar var. Maşallah maşallah. Allah'ım esirgesin. Kurban olduğum Allah. Makinenin sesini de kapatayım. Çünkü buradaki yumurtaları da yeni doğanları da oraya aktaracağım. Bismillah. Kurban olurum size ben çocuklarım. Şuraya bakın, şuraya bakın. Maşallah. Şimdi ben şuradaki de kabukları da tek tek topluyorum. Boş olmalarına dikkat etmem lazım. Çünkü çıkımı devam edenler var. Görüyorum. Mesela şurada bir yumurtam dolu. Şu boşları alıyorum. Bak dolu olanlar var. Ağır ağır. Yeni çıkanlar var. Şöyle boşları toplayıp tek sepete birleştireceğim. Yarın da kırılmayan bütün yumurtaları kendim kıracağım. Böylelikle kurtarma işlemimiz bitmiş olacak. Şöyle bakın. Netleşsin. Pat civcivimizi kurtaralım. <laughs> Bakın arkadaşlar bakın. Çocuğuma bakın, doğuyor. Ben burayı da hemen ayarlayıp videoya devam edeceğim. Evet, hızlı bir şekilde sepeti boşalttım. Yeni doğanları oraya koydum. Üstüne doğmayanlar için hemen elma sirkeli sudan ıslatıyorum kabukları inceltmek için. Tamam. Şimdi de tekrar kapağımızı örtüyoruz bir yere kaybolmamaları için. Ve hemen kapağımızı örtüyoruz. Hayvanlarımız üşümemesi için. Bu işlem tamam. Kuzularıma bakın, kurban olurum size Allah'ım. Bir kutu dolusu mutluluk. Allah sizlere de nasip etsin inşallah. Kurban olduğum Allah. Bin maşallah. Hemen kümesimize geçiyoruz. Sizinle birlikte hazırladığım ana kucağıma civcivlerimi tek tek koyacağım. Burada kaç adet olduğunu tahmin edenler yoruma yazsınlar. Hadi kümese geçelim. Hadi gelin hep beraber ana kucağımızı hazırlayalım. Ana kucağımızı hazırlarken dikkat edeceklerimizi sizlerle paylaşalım. Öncelikle yeni doğmuş civcivlerin zeminine videoda görmüş olduğunuz gibi kaput bezi seriyoruz. Ana kucaklarına civcivleri koymadan önce yaklaşık 1-2 saat ısıtıcı lambamızı yakıyoruz. Civcivlere yakın olması için ısıtıcı lambamızı aşağı çekiyoruz bir tık ve ana kucağımızın içerisini ısıtıyoruz.
Civcivler boğulmaması için büyük suluk yerine muhabbet kuşu sulukları kullanıyoruz. Ve deliklerden kaçmamaları için her yeri kapatarak bu sistemi oluşturuyoruz. 1. Isıtıcılı lambanın derecesini 30, ilk hafta 32 ile 35 derece aralığında ayarlıyoruz. Sonraki günlerde ise arkadaşlar 28 ve 30 dereceye sıcaklığımızı sabitliyoruz. Burada da sabitleme derecem var benim. Sizler bunu nasıl yapabilirsiniz? Böyle bir ana kucağınız varsa lambayı, ısıtıcı lambayı aşağı indirdiğiniz zaman civcivler her yere kaçıyorsa sıcaktır. Civcivler üst üste tırmanıyorsa, iç içelerse o civcivler üşüyorlardır. Buna kesinlikle dikkat etmelisiniz. Ona göre de lambayı tekrar aşağı indirip ya da yukarıya çekerek hayvanların hareketine bağlı sizler de hareket edebilirsiniz. Ben ana kucağımı bu şekilde hazırladım ve hadi gelin civcivlerimizi kümesimize getirelim. Bin maşallah, bin maşallah dostlarım. Allah sizlere daha güzellerini nasip etsin inşallah. Yeni doğan 10 avuç mutluluk, bir avuç mutluluk değil burası. Çin bıldırcınlarımız, rengarenkler, safkanlar, 3 ana renkler. Allah sizlere daha güzellerini nasip etsin inşallah. Bunları hadi gelin hazırlamış olduğumuz ana kucağımıza koyalım. Şimdi ben şuraya sabitledim ve tek tek alarak ana kucağıma yerleştireceğim çocuklarımı ve saymayacağım, bereketi kaçmasın. Şöyle sıkmadan avucuma ala ala zarar vermeden lambamın altına yerleştireceğim. Şöyle. Bismillah. Zaten üşüyorlardır. Hemen ısınacaklar. Şöyle. Bismillah. Şimdi iç içe girmeleri çok normal. Yarım saat, bir saat sonra da ana kucağımıza alışacak bu kuzularımız. Şöyle üst üste ben koyuyorum ama elimle de yayıyorum. Ama onlar geri toplanacaktır. Şu an üşüyorlar çünkü gayet normal. Ana kucağımızda da çıkım devam ediyor arkadaşlar. Onun da takibini yapacağım ve sizlerle paylaşacağım. Allah sizlere de aynı verimi nasip etsin inşallah. Güzel bakan gözlerinize daha çoğunu versin. Kem gözünüzü de nalet gelsin. Maşallah.
Kutuda bıldırcın bitmiyor maşallah. Bir kutumuza bakalım kaç tane var. Bitti inşallah. Şöyle hafiften bezimizi serptik. Kutumuz bomboş. Bütün bıldırcınlarımız burada lambanın altındalar. Şöyle ben etrafa yayayım. Ama onlar geri toplanacaktır. Çünkü şu an üşüyorlar. Bir saat sonra da hepsi kendine gelip yem yiyeceklerdir. Yemi de böyle ortaya serdim. Harika bir görüntü. Allah dediğim gibi sizlere de nasip etsin inşallah. Bin maşallah. Şu an gözlerimi onlardan alamıyorum ve yeme de başladılar bu arada. Bakın bakın yemiyorlar. Kurban olduklarım yemiyor. Allah'ın kudreti işte. Anneye, babaya ihtiyaç duymadan direkt yeme başlıyorlar. Hatta bu kadar çok bıldırcın çıkacağını tahmin etmemiştim. Ben buradan şey yapacağım. Suluk sayısını da 4'e çıkaracağım. Çünkü işte oluyoruz, güçlü oluyoruz, ilgilenemeyebiliriz. Arkadaşlar böyle bir ana kucağı hazırladıktan sonra her 2 saatte bir, 1 saatte bir, 3 saatte bir ilk hafta ısıtıcı lambanızın patlayıp patlamadığını da kontrol edin. Bazen elektrik gidip gelebiliyor. Hayvanlar soğuktan ölmesin. Şu an Adana'da havalar ısınıyor. Yaza giriyoruz. Ama ne olur ne olmaz. Yeni doğanlar 35 derece sıcaklığa ihtiyaç duyduğu için ki üşüdükleri için şu an zombi gibi üst üste tırmanıyorlar. Ben lambayı bir tık daha aşağı alacağım. Ve hiçbir sorun kalmayacak. Bunlar kendilerine gelsin. Son bir görüntü için böyle gezerken her yere gittiklerini sizlerle paylaşacağım. Şimdilik dinlensinler. Videoya ben devam edeceğim. Bütün çıkım bitti. Bütün yavrularımızı ana kucağımıza yerleştirmiştik. Hepsi üşüyor ve uyuyor durumdaydı. 2 gün rahatsız etmedim. Su ve yem verdim. Hepsi kıpır kıpır ve hareketli hale geldi. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Bismillah. Şöyle gösterelim. Burası bir kısım. Burası diğer kısım. Beni gören uçuştu kaçıştı. Kıpır kıpır oldular arkadaşlar. Bin maşallah. Çin bıldırcını yavrularımıza her yerdeler. Hareket etmedikleri zaman kendilerini görmeyeceğim zannediyorlar. Ama ben hepsini görüyorum. Hepsi buraya gelmiş.
Çık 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 çık. Her yerdeler arkadaşlar, her yerdeler. Çıkın çıkın çıkın. Kış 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 kış. Onları görmediğimi düşünüyorlar bu arada ama hepsini görüyorum. Şuraya bakın. Kış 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 kış. Hepsi kendilerine geldi. Tüy uçlarını patlattılar. Kıpır kıpırlar. Şuraya bakın. Hepsini bu tarafa toplamaya çalışıyorum. Güzel bir görüntü alalım. <clears throat> Bakın <laughs> daha da gönderiyorum o tarafa doğru. Bu arada çok fazlalar. Daha burada da varlar. Şu an hepsini bu tarafa topladım. Görüntünün güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bin maşallah, bin maşallah. Hepsi kendine gelmiş, harika durumdalar, kıpır kıpırlar. Kafesin her yerindeler bu arada. Üst üste çıktılar hepsi. Bismillah. Şöyle yayalım. Burada kaç adet Çin bıldırcını yavrusu doğduğunu tahmin edenler yoruma yazsınlar. Bakın buralarda da var. Isıtıcı lambamız çalışıyor. Çok şükür. Bir problem yok. <laughs> Şu an sessizlik, yani ormandaymış gibi kıpırdamıyorlar. Çoğu. Onları görmediğimi zannediyorlar. Bu arada biraz üşüttüm, kusura da bakmayın. Yani bir video yaklaşık 3-4 günümüzü alıyor. Öyle kolay çekilmiyor bu videolar. Çin bıldırcınlarımızın son durumu da buydu. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. <clears throat> Onlar büyüye dursunlar. Biz kümesimizle ilgilenelim. Bu videoya da burada son verelim. Harika bir yükleme yaptık ve harika bir çıkım elde ettik. Video donmadı arkadaşlar. Bunlar <laughs> kıpırdamamaya başladılar. Allah sizlere de aynı sonucu nasip etsin inşallah. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.